Soğuk bir duş almayı düşündüğünüzde nasıl hissediyorsunuz? Üşüyorum dediğinizi duyar gibiyim. Ama ya soğuk duşun enerjinizi artırdığını, bağışıklık sisteminizi güçlendirdiğini ve hatta stresinizi azalttığını söylesem? Bugün soğuk duşun vücudumuza etkilerini ve dünyaca ünlü metodunu konuşacağız. Soğuk suya dalmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. Ana bölüm: soğuk duşun faydaları. 1. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Soğuk su, vücutta bir şok etkisi yaratır ve bağışıklık sistemini harekete geçirir. Araştırmalara göre düzenli soğuk duş alan kişilerin daha az hastalandığı görülmüş. Vücudun kendini savunma mekanizmasını güçlendiren doğal bir yöntem. 2. Daha fazla enerji ve daha az stres. Soğuk suyun verdiği o ani his, aslında sinir sistemimizi uyarıyor ve kortizol seviyesini düşürüyor. Yani stres azalıyor, mutluluk hormonları devreye giriyor. Gün boyu daha enerjik ve pozitif hissetmek için birebir. 3. Kan dolaşımını ve dayanıklılığı artırır. Soğuk suya maruz kalan damarlar önce daralır, sonra genişler. Bu sayede kan dolaşımı hızlanır, hücrelere daha fazla oksijen gider ve kaslar daha hızlı toparlanır. Spor sonrası soğuk duş yapanların neden daha çabuk iyileştiğini şimdi anladınız mı? Metodu nedir? Soğuk kalma stratejisi. Soğuğa dayanıklılığı artıran özel bir nefes tekniği geliştirdi. Peki nasıl uygulanıyor? 1. Derin nefes al ve yavaşça ver. 30 kez tekrarla. 2. Son nefeste nefesini tut ve bekle. 3. Nefesini verirken soğuk duşa gir ve yavaş nefes alarak sakin kalmaya çalış. Başlangıçta zor gelebilir ama vücudun zamanla alışacak. İlk gün 30 saniye, ikinci gün 1 dakika ve birkaç hafta içinde kendini bir buz savaşçısı gibi hissedeceksin. Peki siz soğuk duşu denediniz mi? Yoksa hala cesaret edemeyenlerden misiniz? Yorumlara yazın ve deneyimlerinizi paylaşın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.